Atom çalışanları göndermiş.
Şş, uyuyor.
Sahra, bütün gece uyumadın ve hiçbir şey yemedin.
Canım istemiyor.
Ama mecbursun. Tabii hazır hastanedeyken hastanelik olayım diyorsan o başka.
Her şeyi geçirecek bir hap yok mu doktor?
Sizin reçetenize deniz kenarında şöyle güzel bir kahvaltı yazıyorum.
Ama hastaneden ayrılmasak.
Tamam. O halde biz de kafeteryada yeriz Salma Hanım.
Anlaştık doktor bey.
Geçmiş olsun.
İşimi bitirebilirdin.
Çiçekleri nereye bırakayım?
Neden yarım bıraktın?
Buraya bırakıyorum.
Bundan sonraki planın ne?
Bence bu durumu fırsat bilip iyice bir dinlen. Baksana yorgunluktan nasıl da saçmalıyorsun. Atomu ben idare ederim.
Hı, hapisteyken bunu nasıl başaracağını merak ediyorum.
Beni neden hapse atsınlar ki? Dün bütün gün Lara'ylaydım. Sonra da evde İpek ve İffet'le.
Yapma. Uzaktan kumanda senin elindeydi. Komut tuşlarına basan sendin.
Allah'tan elim kaymamış.
Tetikçinin yüzünü gördüm. Robot resmini de çizdirdim. Yakalanınca seni teşhis edecek.
Yani niyetin durup dururken huzurumu kaçırmak, öyle mi?
Çok daha fazlası.
Madem rahatım kaçacak, en iyisi şu an benimle olan tek varlığımı, İpek'i de alıp uzun bir süre yurt dışına çıkayım. Hem birbirimizi özleriz biraz. İlişkimiz monotonlaşmaya başlamıştı. Araya polis filan böyle üçüncü kişileri soktuğuna göre. Hoşça kal.
Nil. Haklısın. Oyunumuza teke tek devam edelim.
Nereden çıkardın oğlum kötü olduğumu? Küçük bir kazaydı hepsi o.
Aklımızı aldın vallahi Serkan.
Öyle söyledi.
Kim?
Lara'nın annesi.
Nil mi? O burada mıydı?
Ziyaretime gelmiş.
Ne dedi sana?
Babam vuruldu dedi.
Buna inanamıyorum. Bu, bu kadın.
Ah, ne şakacı biri. Öyle değil mi Salma Hanım?
Ya ne demezsiniz.
Belli ki Nil Hanım şaka yapmış, Serkan da yanlış anlamış.
Ben de onun ayağına bastım.
Oh, helal olsun oğluma.
Helal olsun.
<laughs>
Melek de gelmek istedi ancak durumu biliyorsunuz. Geçmiş olsun dileklerini gönderdi. Sizler için çok endişeli. Ee, kaza haberini alınca perişan oldu.
Onun hakkında nasıl da yanıldım.
Kendinize haksızlık etmeyin lütfen. Meleğe hayatında kimsenin tanımadığı şansı sunan da sizdiniz. Ben artık izninizi isteyeyim.
Hmm, geldiğiniz için tekrar sağ olun.
Geçireyim sizi.
Bu gece ben kalayım yanında. Sen de gidip dinlen biraz kızım.
Hüseyin burada mı hala Sahra?
Evet.
Onunla konuşmak istiyorum.
Durun ben de sizinle gelip bir hava alayım. Serkan hadi oğlum.
Kalacağım.
Kalacak o.
Tamam.
Buyurun.
Lütfen, lütfen.
Aslanım.
Hüseyin. Mithat seni görmek istiyor.
Emin mi?
Bilmem, kendisine sor istersen.
Siz geçin yavrum. Ben eşlik ederim Yusuf Bey'e.
Zahmet etmeseydiniz efendim.
Ne demek efendim, rica ederim.
Ee, sağ olun.
Aa, aa,
Neyiniz var, ne oldu? Ee, buyurun şöyle oturun efendim.
hmm, hmm, hmm. Ben de anlamadım. Dengemi kaybettim bir an.
Tansiyon sorununuz filan var mı?
Yo, yok bir şeyim. Gayet iyiyim ben. Aa, ah.
Olsun.
Hmm.
Biz yine de bir baktıralım isterseniz.
Tamam.
Buyurun.
Ah.
Bak oğlum, bu beyin adı Hüseyin. Salma'nın arkadaşı.
Hüseyin'le
Hmm. Hüseyin amca, Hüseyin abi, Hüseyin dede. <laughs> Nasıl istersen.
Hüseyin dede.
Ne yaptın oğlum? Baba olmadan dede olunur mu hiç?
Hüseyin'in bir oğlu var Mithat.
Desene çok ortak yönümüz var. Ee, hadi siz Salma'yla bir hastaneye dolaşın biraz. Tabii keşfetmediğin yer kaldıysa. Hı?
Gel Serkan, gel canım.
Düello için ayağa kalkmanı bekleseydik.
Yatıp da kalkmamak, kalkıp da düello yapamamak var diye ben işimi sağlama alayım dedim. Senden bir şey isteyeceğim Hüseyin.
Nedir?
Ne kadar daha buradasın?
Neden sordun?
Şu aralar yalnız kalmaları doğru değil. Başlarında bir erkek olsun istiyorum. Bir süreliğine bizimkilere göz kulak olur musun diye soracaktım. Dediğin gibi ben ayağa kalkıp düello yapabilecek duruma gelene kadar en azından.
Gözün arkada kalmasın. Yanlarında olacağım.
Ee, bir de
Evet.
ilk müdahale için sağ ol.
Ne yaparsın mesleki hastalık. Hem belki bir gün benim de sana işim düşer.
Ne demek polisi karıştırmayalım oğlum?
Karıştırmayalım demedim. Fazla karıştırmayalım dedim.
Bu işin fazlası azı nasıl oluyormuş ki?
Anne, bugün Nil buraya gelip eğer polis rahatsız ederse İpek'i de alıp yurt dışına kaçacağını söyledi. Böyle bir şey yaparsa Sahra alt üst olur. Ama Nil bunu bana neden söyledi?
Anlamadım neyi?
Benim o çocukla hiçbir bağım yok. Görüntüde Sahra'nın da, yani İpek'i bize karşı kullanma niyeti. Eğer Nil, Salma'nın gerçekte Sahra olup yaşadığını öğrenmişse çok kötü şeyler olur anne.
Ya Rabbi, bu nasıl insan? Şeytan diyor ki... A, ya...
Aman anne ya, aman, aman. Şeytanın ahbaplığı Nil'e bırak. Zaten istesen de onun kadar iyi ilişki kuramazsın.
Kıyamam ben sana. Kıyamam ben size. Hadi sizinle zoru var da. Torunumla neden uğraşıyor ki? Hem de öz oğluyla. Ona nasıl eziyet edebildi?
Sus anne, ne olur sus. Düşündükçe düşündüklerimden korkar oldum.
Ah.